Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selim, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere gelecek oyuncuları, gelmiş oyuncuları hepsini göstereceğim arkadaşlar, full seviyelerini. Dilerseniz şöyle başlayalım. Harry Kane 97'ye kadar yükselmekte. Bu zaten 15 Temmuz günü gelmişti, Perşembe günü, hala da var Harry Kane. Player of the Week Bonucci 96'ya yükselmekte. Leonardo Bonucci. Harry Maguire 97'ye kadar yükselmekte. Adam sonunda 97 yapmışlar. Sonraki oyuncumuz Aymeric Laporte 96'lık stoper. Manchester City'nin stoperi ve Marco Verratti 96'lık göbek orta saha, Paris Saint Germain'in oyuncusu. Evet, hata verdi. Siteye çok kişi giriş yapıyor. Onun için böyle hatalar veriyor. Yani internetten kaynaklı bir hata değildir bu. Sayfayı yenilerseniz belki açılır. Evet, açıldı. Şuradan öne çıkan oyunculara tıklayalım. Evet, nerede kalmıştık? Donnarumma'ya bakalım. 95'lik Donnarumma, bari 96 yapmış o oyuncuyu ya. Turnuvanın adamı seçildi Donnarumma. Bu 95. Tamam. Bir sonraki oyuncumuz Jorginho. Jorginho 94, çok düşük yapıyorsunuz abi oyuncuları. Biraz kabartın, top açsınlar buradan ya. Evet, sonraki oyuncumuz Federico Chiesa. Federico Chiesa'yı da bence yükseltilmesi lazım. 96'lık bir Chiesa olmaz. Çünkü çok iyi bir performans sağladı. Luke Shaw 95, tamam, normal. Normal seviye yine de. Luke Shaw'u yapmışlar, tamam. 88'lik Højbjerg var. 93'e kadar yükseliyor Højbjerg. Bu da iyi bir performans sağladı. Damsgaard da 95 yapmışlar. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Yani attığı free kick golü var ya, aklımdan çıkmıyor. Ve arkadaşlar 19 Temmuz günü gelecek oyuncular açıklandı. Genç oyunculardan Sancho var. Jadon Sancho 99'a kadar yükselmekte. Ben bu oyuncuyu istiyorum. Özelliklerine bakarsınız arkadaşlar, top sürmesi genelde 99. Fiziksel durumunun geneli 90'mış Sancho'nun. Gerçekten muhteşem bir oyuncu. Heyecanlandırıyor yani insanı. Ve en heyecanlandıran oyuncu Erling Haaland 100 seviyeye ulaşmakta. Hücumu 99 genel olarak. Top sürmesi 86 genel olarak. Gerçekten muhteşem bir oyuncu.
Erling Haaland için birçok kişi top açılımı yapacaktır. Fiziksel durumu 97 gayet iyi. Erling Haaland'ın hız 99, hızlanma 97. Gerçekten muhteşem bir oyuncu Erling Haaland. Burada da becerileri var. Gizli forvette 92 oluyor. Kalan bölgelerde çok da etkili oynamıyor Erling Haaland. Bir sonraki oyuncumuz PES 2021'in en yüksek dereceli sol beki Alphonso Davies. Alphonso Davies de muhteşem bir sol bek. Ndidi. Ndidi'yi 95 yapmışlar. Biraz kabartmalıydılar bu oyuncuyu da. Yani top açılımı yapmak için değecek oyuncu abi. Ansu Fati 100. Ansu Fati isteyenler var mı bilmiyorum. Ama ben istiyorum arkadaşlar. Sonraki oyuncumuz Henderson. Henderson'ın yerine Altay seçseydiler çok iyi olurdu. Yani çoğunluk Henderson seçmiş. 94 ve bir sonraki oyuncumuz Rice 97. Arkadaşlar Rice'da Vieira'nın özelliği var. Yani defansif orta saha yok edicilik özellik var. Nerede o özellik? Ha tamam. Sol tarafta göreceksiniz yok edici oyun tarzları. Gerçekten muhteşem bir defansif orta saha Declan Rice. Şu yok edici özelliğini de seçemedim gitti. Tamam seçtim. Gidelim yukarıya abi. 97'lik Rice. Ben istiyorum abi şahsen. Çok iyi oyuncu. Sonraki oyuncumuz Alexander Zinchenko. 94'e kadar yükselmekte. Hiçbir iyi yanı yok Alexander Zinchenko'nun bu kartında. Ve Fofana 97'lik kart. 99 olmasını bekliyordum Fofana'nın ama 97 yapmışlar. Tamam, sağlık olsun. Bir sonraki oyuncumuz kimdi? Araujo. Araujo'yu da arkadaşlar 97 yapmalıydılar bence. Yani çok iyi bir sezon geçirdi Barcelona'da. Araujo tamam. Sağlık olsun. Bizim ana hedefimiz Haaland ve Musiala olacak. Musiala 99'a kadar yükseliyor. Siyah top. Bayern Münih'in siyah topu. Musiala gerçekten muhteşem özellikleri var. Yani pas vermesi olsun, fiziksel durumu olsun. Her şey var bu adamda. Tam bir ofansif orta saha Musiala. Oyun becerileri, makas çalım, çift vuruş, ayak çalım dönüş. Her şey var adamda be. Tamam. Sonraki oyuncular yani Perşembe günü gelecek oyuncular açıklandı arkadaşlar. Neymar geliyor. Barcelona takımı geliyor. Iconic Moment'lardan Neymar. 102'lik Neymar. Abi sayfanın dili değişmiş. İngilizce olmuş. Tamam, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Gerçekten top sürmesi 99 genel olarak atak 96 genel olarak Neymar'ın pas var. Fiziksel durumu muhteşem. Hız hızlanma 99. Gerçekten muhteşem bir oyuncu. Bunun için ben top açılımı yapacağım. Bir sonraki oyuncu Barcelona'dan Rivaldo olacaktı. Rivaldo'yu da şöyle bulalım. Rivaldo'nun bu kartı gelecek arkadaşlar. 97'lik kartı. Ben daha önce bulmuştum. Ama Rivaldo kadrom çalındı. Bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar. Rivaldo zaten benim hedefim değil. Bir sonraki oyuncumuz Kluivert, Patrick Kluivert benim hedefimdeki ikinci oyuncu olacak. Sayfayı yenileyelim. Konuşamadım, özür dilerim. 99'a kadar çıkmakta Patrick Kluivert. Gerçekten muhteşem bir oyuncu. Barcelona'nın oyuncusu. İkonu yani, oyuncusu da değil, ikon artık. Patrick Kluivert. İyi oyuncu. Neymar ve Kluivert isterim abi, ikon gelirse. Şimdi biraz önceki 3 oyuncu 3 ikon 22 Temmuz'da gelecek. Bu oyuncular da İspanya'nın en iyi oyuncuları. 99 Messi. Yani bu oyuncular da 26 Temmuz Pazartesi günü gelecektir arkadaşlar. 98 Suarez. Luis Suarez gerçekten muhteşem bir sezon geçirdi. Oblak 95'ten 95'e kadar yükseliyor. Gerçekten çok saçma olmuş. Evet, bir sonraki oyuncumuz Karim Benzema 97'ye kadar yükselmekte. Real Madrid'in oyuncusu. Sonraki oyuncumuz Rafael Varane 97'ye kadar yükselmekte. Buradan top açılımı yapacak mısınız? Nereden yapacaksınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kroos 97. Sonraki oyuncumuz Marcos Llorente 97'lik kartı. Ben İspanya'dan top açılımı yapmayı düşünmüyorum. De Jong 98. Yani dikkat çekici birkaç tane oyuncu var yani. Çok oyuncu yok. Onun için top açılımı yapmayacağım. Yani Haaland için ve Neymar için top açılımı yapacağım. De Jong da 98 gerçekten en iyi göbek orta sahaların biri Frenkie de Jong ve en dikkat çekici oyuncu Jules Koundé 98'lik stoper. En yüksek seviyeli stoperlerin biri, yani Van Dijk'tan bile büyük stoper seviye olarak diyorum. Sonraki oyuncumuz Kieran Trippier. Şöyle sayfayı yenileyelim. Evet, Trippier 95'e kadar yükseliyor. Kieran Trippier. Sonraki oyuncumuz Jordi Alba. Gerçekten çok düşük yapıyorsunuz şu Jordi Alba'yı ya. 97 falan yapın şu oyuncuyu da. Çok iyi oynuyor. Hakkını veriyor gerçekten. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Pusuda olun, yeni videolar gelecek. Like atın, abone olun. Bu arada arkadaşlar çekiliş devam ediyor hala. 100 aboneyi devirdikten sonra çekilişi açıklayacağım. Birçok kadrom var elimde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.